Yeni bir kavimler göçü başlamışa benziyor. Karıncalar yiyeceklerini almışlar. Uzun bir yolculuğa çıkmışlar. Az önce ben bu yolu takip ettim. Yaklaşık 20 metre kadar gidiyor. Daha da devam ediyor. Ve her bir karıncanın ağzında yiyecekleri var. Büyük ihtimalle çiçekli bir tarla var şu kenarda. Oradan yiyeceklerini, rızıklarını alıyorlar. Ya da karınca yumurtası da olabilir bunlar. Karınca yumurtasına da benziyor. Ve bu devam ediyor. Çok yüksek çözünürlüklü bir kamera olsa bu rahat bir şekilde hallolur. Karıncaların yolu çok rahat görünebilir. Evet, gözle göremediğimiz bir karınca sürüsü. Bu biçilmiş, ekilmiş, sonra tekrardan çapa yapılıp yeni fidanlar ekilmiş, yeni fideler dikilmiş. Tarlanın içerisinde gidiyor. Biz bunu göremiyoruz. Bir düşünün ki insan toplulukları da böyle seyahat halindeyken, dağların aralarından, mağaralardan geçerken yukarılardan, uzaydan hiç görünemiyorlar.